Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Analig 2. sezona kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Yeni Malatyaspor maçında kalmıştık. Bu Süper Kupa maçı Malatyaspor oyunda Ziraat Türkiye Kupası'nı almış. Transferler yapmıştım geçen bölümde. Kadromuz çok iyi oldu. Şu an yerlerini değiştireceğim adamların. 11'imiz bu şekilde. Hadi bakalım. Bizim statta oynanıyor yine.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe. We should be underway very...
Hadi bakalım. Oliveira, Mertens. Oyna bakayım. Evet.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Aferin Mertens. Kerem. Aferin Mertens.
Icardi.
Icardi. Vurdurmadılar Mertens. Evet, free.
Yeah, he's fouled him there.
Hadi bakalım, çok güzel yer.
And he can't say now that he hasn't been warned.
He just needs to find the control button on his aggression.
Oliveira.
Oh, that's brilliant!
Evet, işte bu.
About as smooth as it gets.
Oliveira attı frikikten. Tip olarak benzemiyor ama
Unbelievable.
That could turn out to be a big, big goal.
sıkıntı değil. Çok güzel gol oldu. Tabii ki de barajın da biraz golde etkisi var.
Oh, that is a bit special.
Olumlu olarak. Güzel, 1-0 öndeyiz. Mertens, Icardi, Kerem, Zaniolo, Dubois, Kerem, Icardi, işte bu.
Mertens plays it out to the flank. Diving header! That is brilliant!
Çok iyi geldik.
Mauro Icardi!
Helal olsun. Tekrar izleyelim.
All too easy.
10 numara çıktık.
They are in danger of disappearing out of sight.
Icardi de attı yine golünü. Çok iyi paslaşmalar.
Spectacular header. He really flung himself at that.
Güzel.
He had a choice, it was crafty, but the weight of the pass was just a little light.
Aferin Zaniolo.
Some good work on the right flank.
Icardi'ye.
Now, what's next?
Ver pası. Mertens. Kerem. Çok iyi gidiyorsun Kerem. Aferin. Ver pasını da. Torreira aç ortayı.
Whipped in.
Mertens'e gelmedi. Evet, ilk yarı bitti. Güzel.
Whistle goes for half-time. Any opinion you'd like to express on the first half?
İlk yarıda 2-0 üstünlüğümüz var. Oyuna hakimiz.
Galatasaray looked good for their lead.
Malatyaspor varlık gösteremiyor şu ana kadar. İkinci yarıda tabii ne olur belli olmaz.
As soon as they went ahead, they took full advantage of a loss of concentration and landed a second blow before recovery from the first.
Şimdi yeni transferlerden Felix atacağım. Mertens çıkartacağım. Bakalım nasıl oynayacak. Diğerleri kalsın şu anlık.
It's kicking them while they're down, and it's got to be done.
Hadi bakalım.
Galatasaray in control at half-time, 2-0.
Kerem girdi araya, aldı topu.
It's Icardi.
Icardi ver pası. Felix'e doğru gelmedi. Torreira. Nelson. Joao Felix. Evet, geçmedi.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Güzel. Oliveira. Felix.
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
Icardi. Vur Kerem. Savunmadan sekti. Evet. Üçüncü gol istiyoruz.
Zaniolo, Icardi, Kerem.
Oh, great ball.
Vur Felix.
Oh, it's opened up nicely for him.
Felix. İşte bu. İlk maçında ilk golü.
They are rampant. And surely that settles it.
Joao Felix.
That's no fluke.
Hemen tekrarını izleyelim.
It's what he was there for.
Well, for me, that's just pure predatory brilliance. It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
Çok güzel goldü. Aslanım benim golle başladı.
It's fantastic.
Allah.
Tries a through ball. He's beaten the keeper, but hit the post.
O direkt. Dönen top. Yine direkt. Dönen top Muslera.
What a save! Terrific reactions.
Evet, sonunda yedik.
In it goes.
Adamlar aynı şeyi iki kere yaşadılar.
They're back within reach.
Şuraya bak, direkt. Bir daha direkt.
Well, he was never going to miss from there.
Uzaklaştıramadık ki burada.
So much to aim at.
Aslında uzaklaştırıyordum da Nelson'a çarpmış herhalde.
Well, to his credit, he managed to ghost into space to finish things off, but the failure to spot him was ghastly defence.
Şu Nelson yok, Müşşo. Müşşo'ya çarptı, sonra adamın önünde kaldı. Hadi bakalım. Ha, maç bitti.
Added time is up, and there goes the whistle.
Güzel. Kupayla başladık yine.
Simply, the big day was their day.
Rahat bir galibiyet aldık. Tamam, ikinci yarı 60-70'ten sonra Malatya açıldı ama maçın geneline baktığımızda biz çok iyi oynadık.
A day for them and their fans, a truly proud line in their history.
Üstündük. Hak ettik.
So on to centre stage come the central characters, the individuals who, as a team, blended into champions, and this is their moment.
İki tane süper kupam oldu. Bir tane de lig şampiyonluğum var. Evet. Takımca poz veriyoruz. Kupada olsaydı şurada ne kadar güzel olurdu. Hadi bakalım geç. Icardi maç yıldızı olmuş. İleri diyelim. Icardi kaçtı.
Boots it upfield.
Aldı topu.
Chance!
Döndü Felix'e. Joao Felix. Şut şansı buldu. Vuruş. Korner. Evet. Ziyech açıyor ortaya yine. Vur Nelson.
Up he gets!
İşte bu.
Goal!
İşte bu. Hakim Ziyech mükemmel orta açtı Nelson'la.
Galatasaray! And Galatasaray have the lead.
Çok güzel vurdu.
Don't have to overcommit, but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily.
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Dayıcım git ya, kendini yere attı bu.
Galatasaray have conceded a penalty here.
Göster tekrarını.
Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Hiçbir şey yapmadım ki ben.
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
Evet, ayağa müdahale yapmış ama ben yapmadım yani. Ben basmadım bir şeye. Kendi kendine yaptı o zaman. Hadi bakalım. Sanki sola vuracağın gibi bir his var içimde.
A formality, we're level.
Evet, köşeyi tahmin ettik ama
That's as Calm as you like.
Well, the keeper certainly guessed right, but there was enough power to find the target.
Muslera tutamadı. Normal tutamaması yani. Bayağı yukarıdan vurdu. Hadi bakalım.
And that has added a whole new complexion to the game.
Felix. Ver pası.
Look, this is not for the faint-hearted, Peter.
Dubois. Tekrar Joao Felix.
This is hard and fast football.
Felix. Evet, geçemedi.
It's a very good battle there. Terrific to watch. Long and high towards the flank.
Evet, Emre Kılıç.
And he's onside. Decent ball.
Akanji yapma.
Big chance! It's a goal!
Abi bedavadan gol yedik ya.
They've done it! It was coming! They have their reward!
Muslera maybe was unsighted by his own defence there.
2 dakikada maç ne hale geldi ya.
Just look at the way the ball sneaked through that defensive line, and I don't think he could pick it up until it was way too late.
Neyse daha erken. Bak bulacağız inşallah golleri.
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
Evet, Akanji yapma. Akanji bak.
Looks to slip it through.
Ulan Akanji 2 gol yedirdin bana ya.
They've scored! Two up and threatening to pull clear.
Yani şu dakikaya kadar 10 numara top oynuyordu.
Finishing doesn't come simpler than that.
Yani 2 dakikada
Bang in front of goal.
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronised with the right pass,
Being given special treatment here.
Felix, Zaniolo, Boye çok iyi orta.
yeah, getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
Hadi ya, bir kere de şans bize gülsün.
Yeah, he's offering an apology for that. He needed to deliver a better ball.
Out mu? Ah ya, gol olsa ne kadar güzel olacaktı.
Who's going to make this theirs? Galatasaray do need a pretty swift change of fortune here.
Evet, Zaniolo, Icardi ver pası.
Now it's Costa.
Costa. Evet, savunma.
Well, we don't need to guess that they expect plenty of ball into the box.
Boye.
It's quite a crowd scene in the middle now.
Açtı ortayı, gelmiyor.
Well, it's a situation that requires resilience now and plenty of fighting spirit.
Zaniolo. Ya.
It has to be matched.
Defenders on the back foot. Well, the odds were right up against them, but they saved themselves with some very good defending.
Zaniolo aldı topu. Icardi.
Well, if ever a tackle had to be made, that was about the perfect example.
Evet, veremedi pası.
They were completely caught out by the break and they got themselves into last resort territory.
Nelson, Boye, Torreira, Kerem.
What a saviour.
Hadi oğlum.
Well played, he saw that coming.
Evet, dikkat.
And he's on his way! Out to the left it goes.
Zaniolo, Kerem,
The final 5 minutes.
Dubois, Icardi. Çok kalabalık defans.
Mauro Icardi can shoot here.
Nelson. Hadi bakayım.
Down by a lack of accuracy.
Dubois, Kerem, Costa, Oliveira ver.
He's away! And he's cut it out.
İşte bu.
Oh, it's gone in!
Al topu, topu al, topu, topu. Kendi kalesine attı herhalde.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a loss of focus.
Neyse tekrarını geçiyorum.
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and the efforts he put in.
Hadi abi hemen bulmamız lazım. Hemen 88 oldu dakika.
He was very willing, though, not quite able.
Yapabilirsek topu.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
Hadi oğlum.
To a minimum of 4 minutes additional time.
Akanji, Costa, Icardi.
Diego Costa. And it's Icardi.
Hadi bakayım. Oliveira. Destek. Boye. Sergio Oliveira. Torreira.
Looks like a good ball through.
Boye. Hadi bakalım.
Gets it back.
Yapma ya. Yapma ya.
Added time is up, and there goes the whistle.
Kullanamadık son hata.
Galatasaray beaten on opening day, and maybe just a little short of sharpness.
Maalesef 3-2 mağlup olduk. Defanslarımın hatası yüzünden yani. Defansın kendi eliyle verdi maçı.
Still, time is on their side. All is far from lost. How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Maalesef lige mağlubiyetle başladık. Trabzonspor kazanmış 1-0. Beşiktaş kazanmış 4-0. Başakşehir kazanmış 3-0. Fenerbahçe kazanmış 4-0. Bir biz kötü başladık lige. Vallahi hiç beklemediğim mağlubiyet aldık. Şimdi önümüzdeki maç Trabzonspor'la. Beşiktaş maçını da oynarız önümüzdeki bölümde. Zaten kurayı göreceğiz. Sonra transfer sezonu son günü diyor. Onu geçeriz, atlarız. Sonra Giresun'da maçımız var. Giresun maçını atlayabiliriz. Başakşehir maçını da oynayabiliriz. Yani Başakşehir, sonra Beşiktaş, Trabzon maçlarının üçünü de ikinci bölümde yaparız. Evet dostlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimleri açın, kanalım için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.